Evet, son föyümüzle devam ediyoruz arkadaşlar. Eşitsizliklerin son föyü. Burada grafik çizimleri yapacağız. Ee, şu önemli arkadaşlar, bakın. Net mi çiziyorum çizgimi yoksa kesik kesik mi çiziyorum? Eğer eşitlik varsa, eşitlik varsa net bir şekilde çizeceğiz. Eğer eşitlik yoksa kesik kesik göstereceğiz grafiğimizi. Ve y'nin küçük olduğu kısmı alacaksak dış kısmını almamız gerekiyor. Y'nin e, büyük olduğu kısmı alacaksak üst kısmını almamız gerekiyor. Ya bunu kullanacağız, altını mı üstünü mü alacağım derken, ya da sıfıra sıfır benim yardımcı noktam olacak. Bunu denklemime koyacağım. Sağlıyorsa sağladı, e, sıfıra sıfırın olduğu kısmı, sağlamıyorsa olmadığı kısmı alacağım. Şimdi sorular üzerinde daha iyi anlaşacağız. E, grafikleri, aşağıda grafiklerde verilen boyalı bölgelerin eşitsizlik ifadelerini yazınız demiş. Bakın x'i nerede kesmişim? Eksi üçte kesmişim ve kesik kesik farkındaysanız ne yapmışım? Eksi üçten büyük değerleri almışım. Diyorum ki x büyüktür eksi üç. Kesik kesik olduğu için eşitlik koymadım. Geldim buraya, bakın y eksenini kesmişim ve net yazmışım. Net şekilde çizmişim daha doğrusu. Ve alt kısmını almışım. Bu ne demek? Y'nin birden küçük eşit olduğu kısımları aldım anlamına geliyor. Gelelim C'ye. İki tane var. Olsun bakın. E, Y dördü kesik kesik göstermişim ve dikkat edin. Burası ortak çözüm kümesi aslında. Böyle, burası da böyle devam ediyormuş. Ortak kısmı çizmiş sadece. Y'nin dörtten büyük olduğu eşitlik yok çünkü kesik kesik çizmişim. beşe geldim. X'in beşten ne yapıyorum? Büyük kısmını aldığım için ve net çizdiğim için büyük eşittir diyorum. D şıkkına baktığımızda bir doğru verilmiş. Bakın doğruda ne yapmışım? Alt kısmı almışım. Alt kısımda dikkat ederseniz y'lerin küçük olduğu kısmı. Üstü alsaydım y'lerin büyük olduğu kısmı almış oluyorum. Dolayısıyla ne diyorum? Y küçük eşittir x artı iki. Net şekilde çizdiğim için küçük eşitlik koydum. Geçelim diğerlerine. Evet bakın ne yapmışım? Kesik kesik çizmişim. Demek ki arada eşitlik olmayacak ve üst kısmı almam ne anlama geliyordu? Y'nin büyük olduğu kısmı aldığım anlamına geliyordu. Buna bakalım. Y eşittir x'i almışız. Arada ne var? Eşitlik var zaten. Ee, net çizdiğim için ne yapacağım? Y'lerin ne kısmını aldığıma bakalım arkadaşlar. Alt kısmını almışım. Yani y'lerin küçük olduğu. Y küçük eşittir x diyorum. Net bir şekilde çizdiğim için ve dikkat edin normalde burayı da almam gerekirdi. Almamışım. Neden? Ne yapmışım ben burayı almayarak x'lerin negatif olduğu kısmı almamışım. Yani ne diyeceğim? Benim x'lerim sıfırdan büyük eşit, bakın x'lerin negatif olduğu kısmı almamışım. Görüyor musunuz? Şu kısım gitti. Yani ikişerli de olabilir bu şekilde. Hatta üçlü bile olacak birazdan. Burada ne yapıyoruz? Ee, şu eksi doğrunun üst kısmını aldığım için diyorum ki y kesik kesik çizmişim bakın. Y büyüktür x artı dört diyorum. Bu doğruya geldiğimde bu doğrunun neresini almışım? Alt kısmını almışım. Bu ne demek? Y'nin küçük olması anlamına e, gelmesi demek ve eşitlik var. E, eşitlik neden var? Net bir şekilde çizdiğim için. Küçük eşittir ne diyorum? Alt kısmını almıştık. Eksi x artı altı diyorum. Gelelim G şıkkımıza. Gerçi sırayla gitmiş olamadık ama olsun. Ee, bakın y'lerin küçük olduğu kısmı almışım. Diyorum ki ve net çizdiğim için y küçük eşittir eksi x kare artı dört diyorum. Ve bakın alt kısmı da içine kalıyor ama almamışım. Bu ne demek? Y'lerin negatif olduğu kısmı almamışım. O zaman diyorum ki benim y değerlerim sıfırdan büyük eşit. Buna geldiğimde e, parabolüm dikkat ederseniz kesik kesik çizmişim. Yani eşitlik olmayacak ve y'lerin büyük olduğu kısmı almışım. Alt kısmını alsaydım küçük olduğu kısmı almış olacaktım. Y büyüktür x kare eksi iki x eksi üç dedim. Ve e, iki şey daha var, dikkat edelim. Bakın x'in pozitif olduğu kısmı almamışım. Yani benim x değerlerim sıfırdan küçük eşit. Y'nin de neyi almamışım yine? Pozitif olduğu kısmı almamışım, negatif olduğu kısmı almışım. Dolayısıyla y değerim de sıfırdan küçük eşit diyeceğim. Gelelim sonuncuya. Sonuncu bize ne diyor bakalım? Parabolüm var. Parabolümün iç bölgesini yani y'lerin büyük olduğu kısmı almışım ve net çizdiğim için ne demem gerekiyor? Y büyük eşit x kare eksi dört x. Bir de doğrum var. Kesik kesik çizmişim ve alt kısmını yani y'lerin küçük olduğu kısmı almışım. Y küçüktür x bölü üç. İşte bu kadar grafik yorumu. Geçelim bakalım ikinci sorumuza. Ee, aşağıda ifadeleri verilen eşitsizlik ve eşitsizlik sistemlerini analitik düzlemde çiziniz. Hemen çizelim. Bakın. X eksi dört eşit x dört eşitlik mi var? Hemen. Ve ne demiş? dörtten büyük olsun demiş. Bu kadar. X'in dörtten büyük olduğu değerler. Şöyle x y ekseni olarak da göstereyim size. Peki y ne olsun demiş. Eksi birden. Bakın eşitlik yok. Eksi biri şuraya koydum. Nasıl gösteriyorum? Kesik kesik gösteriyorum. Eksi birden küçük olsun dediği için de alt kısmını aldık. Şurası kesik kesik. Biraz daha belirgin olsun. Bu da bu şekilde. C şıkkımda iki tane vermiş. Hiç sıkıntı yok. Bakın. X'imiz dörtten büyük olsun. Olsun. Net, e, küçük eşittir olduğu için net bir şekilde çizdim. Bu kısmı almam gerekiyor. X eksenim ve Y eksenim. Y'yi de farklı bir şeyle gösterelim. Y de eksi birden küçük olsun demiş. Bakın küçük olsun dediği için, eşitlik olmadığı için nasıl göstereceğiz? Kesik kesik göstereceğiz. Bunun da neresini almamı istiyor? Küçük olduğu kısmı. Alt kısmını. Gördüğünüz gibi ortak taradığım bölge bu bölge oluyor. Ortak çözüm kümemiz burası. Yani adam aslında şuraları vermek zorunda değil. Size sadece burayı verdiğinde bu eşitsizliğin çözüm kümesi olduğunu anlamalısınız. Geldik buna. Hemen doğrunun grafiğini çizerken ne yapıyorduk? X'e sıfır veriyorduk. Arada eşitlik varmış gibi görüyorduk arkadaşlar. X'e sıfır veriyoruz. Y'yi altıda. Y'ye sıfır veriyoruz. X'i nerede kesiyorum? Eksi üçte.
Şöyle. Hemen eşitsizliğimizi çizelim. Küçük eşittir olmadığı için kesik kesik göstermem gerekecek. altıya eksi üçten geçeceğim. Şöyle bir grafiğimiz olacak arkadaşlar. Ve y küçüktür dediği için ne yapacağım bunun? Üst kısmını değil, alt kısmını alacağım. Y'lerin küçük olduğu kısmı. Evet, eşitsizlik sistemin çözüm kümesini bu şekilde gösterebilirim. Bakalım E'ye. Hemen yine doğru çizmem gerekiyor. Çizelim. X'e sıfır verdim. Y üç. Y'ye sıfır verdim. X üç. Şöyle hemen bakalım. üçe üç diye işaretledim ve küçük eşittir yok gördüğünüz gibi. O yüzden kesik kesik gösteriyorum. Y büyüktür dediği için ne yapıyorum? Üst kısmını alıyorum. Ve bir daha kontrol edelim. üçe üç. Ee, en son ne demiş bize adam? Sıfırdan da demiş x değerlerin büyük olsun. Dolayısıyla bu yukarı doğru devam ediyor ya. X'in sıfır olduğu yer neresi? Y eksenimiz. O yüzden bu bölgeyi almıyorum. Sadece nereye alacağım? Bu kısmı alacağım. Alt bölge iptal olmuş oldu bu şekilde. Şimdi bakalım diğer eşitsizliğimize. Hemen parabolü çizelim. Bu parabolün nesini bilmem lazım çizim yapabilmem için? Köklerini. Kökleri görüyorum. üçe eksi üç. Peki baş katsayım negatif olduğu için nasıl olacak? Denk parabolüm kolları aşağıya bakacak. Eksi üçe üç yazıyorum. Ve eksi x kare artı dokuz olmuş oldu bu. Bu parabolün altını mı alacağız, üstünü mü? Y küçük olsun demiş. Dolayısıyla nereye alıyoruz? Alt kısmını alıyoruz. Ve iki şey daha eklemiş bana. Hemen ekliyorum. X'ler sıfırdan küçük eşit olsun demiş. X'lerimin sıfırdan küçük olduğu kısım neresi? Bu bölge değil mi? Peki y'lerimin sıfırdan büyük olduğu kısım neresi? Bu bölge. Ortak taradığım hem siyah hem mavi hem de kırmızı olan bölgeyi görüyorsunuz. O yüzden çözüm kümemiz bu kısım olacak diyeceğiz. Evet, G'ye bakalım ne diyor. Hemen doğrumuzu çizelim. X'e sıfır verdim, y eksi iki, y'ye sıfır verdim, x iki. İlk doğrum için hemen ilk doğrumu bir çizeyim. Ee, y'yi eksi ikide keseceğim. Küçük eşitlik olduğu için net bir şekilde x'i de ikide. Şöyle çizdim. Eksi ikiye iki diyorum. Altını mı alacağız, üstünü mü? Bakın y büyük dediği için nereye alıyoruz? Üst kısmını alıyoruz. Geldim İkinciye. İkincide de hemen x'e sıfır verelim. Y'yi dörtte kesiyorum. Y'ye sıfır verdiğimde de x'i dörtte kesiyorum. Dolayısıyla o da şu şekilde bir şey olacak.
Olmayacak hemen. İkisini de dörtte kesmem gerekiyor değil mi? dörtte keseceksem dörde dört şuradan çizmem gerekiyordu. Hemen bunu ne yapacağız? Üst kısmını mı alt kısmını mı derse bakın. E, y küçük olduğu için bunun alt kısmını almam gerekiyor. Ortak taradığım bölgeyi görüyorsunuz. Çözüm kümem burası olacak. Bakalım H şıkkına da. Ee, hemen bakın x karenin grafiğini biliyor muyuz? Bazı standart grafikler var bilmem gereken. X kare budur bakın. E, iki x kare de bu. Bir şey değişmiyor. Hani kollar açılıp kapanıyordu sadece. Parabolden biliyoruz bunu. Peki y'nin büyük olduğu kısmı al demiş. Ne yapacağım o zaman? İç kısmını alacağım. Geldim doğrumu çizeyim bakalım. Tabii doğrunun bir bulalım. X'e sıfır verdim. Y'yi birde kesiyor. Y'ye sıfır verdim. X'i eksi birde kesiyor doğrum. Doğrumu da maviyle göstereyim. Eksi bire bir dedik. Şöyle şurada bir yerde kesiştirelim. Eksi bire birden geçecek. Doğrumun da ne yapacağım? Üst kısmını değil alt kısmını alacağım. Çünkü y'ler küçük olsun denmiş bakın. Ortak taradığım bölgeyi görüyor muyuz? Hem siyah hem mavi olan yer. İşte burası bizim ortak çözüm kümemiz oluyor. Evet, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. A noktası eksi ikiye bir noktası olarak verilmiş parabolünün dış bölgesinde bulunduğuna göre. Dış bölgede ise ne demek? Y'nin küçük değil mi? Dış bölgesinde kalıyorsa bakın kollar yukarı bir parabol bu. Y'nin dış parabolün dış bölgesinde ise y'nin küçük olduğu kısmı alıyorum. Y küçüktür x kare eksi dört x artı m eksi bir olacak. Neydi noktam? Eksi ikiye bir. Bu nokta nasıl veriliyor bana arkadaşlar? X Y ikilisi olarak veriliyor. Y yerine bir yazacağız. X yerine eksi iki yazacağız. Eksi ikinin karesi dört. Eksi iki yazdım. sekiz artı m oldu. Bakalım bir kontrol edelim yanlışlık olmasın. dört, sekiz ve m eksi bir doğrudur. Şimdi attık on iki, on bir. Kaç yapıyor? Eksi sekiz yapıyor sanırım. Ya da eksi on yapıyor, evet. Eksi on. Eksi ondan büyük olduğuna göre m değerim m'in alabileceği en küçük değer eksi dokuz oluyor arkadaşlar. Bu kadar. Y'nin iç bölgesinde deseydi de, e, parabolün iç bölgesinde deseydi de y'yi büyük alacaktık mesela. Gelelim yeni sorumuza. Bakın ne kadar kolay bir soru. İnanamayacaksınız şimdi. Y gx'ten neymiş? Büyükmüş. O yüzden gx fonksiyonu pembe doğru bak. Ne yapacaksın? Y büyük dediği için üst kısmını tarayacaksın. Geldim ikinciye. Y fx'ten büyük demiş. Yani F, e, y fx'ten küçük demiş, özür dilerim. O zaman ne yapacağım? Y'nin küçük olduğu tarafa alacağım. F fonksiyonunda bakın mor doğruda y'lerin küçük olduğunu alacaksam alt kısmını almam lazım. Ortak taradığım bölgeyi görüyorsun. Bu bölgede bulunan noktalar neler? K ve L noktaları. Bu kadar. İşlemsiz bir soru. Hadi beşe bakalım. Şimdi burada çizim yapmamız gerekecek. Hemen şu doğru için.
X'e sıfır ver-, verdim. Eşitlik varmış gibi bakın. Bildiğinizden yürüyorum. Burada eşitlik varmış gibi yapıyoruz. X'e sıfır verdim. Y bir. Y'ye sıfır verdim. X eksi bir diyorum. Bu doğruyu bir çizelim. Y'yi birde, X'i eksi birde keseceksem doğrum şöyle bir şey oldu. Alt kısmını mı üst kısmını mı şimdi birbirine çok karışmasın. Hepsini çizdikten sonra tararız. Burada ne? Y'ye sıfır verelim. X beş oluyor. X'e sıfır verelim. X'e sıfır verelim deyip Y yazdık hemen. X'e sıfır verelim. Y değerimiz beş olsun. Peki bu ne olacak? beşe beş noktasından geçecek. Şöyle bir şey oldu. Bunu da aslında farklı bir şeyle göstersek daha güzel olacak. Maviyle gösterelim bu doğrumuzu. beşe beş oldu. Peki. Bir de y sıfırdan büyük demiş. Onu en son alalım. Şimdi e, mavi ile çizdiğim doğruda ne? Y'ler küçük bakın. Y'ler küçükse ne yapacağız? Y eksenim, x eksenim alt bölgesini alacağız. İlk doğrumda neydi? Y'ler yine küçük. O yüzden şu siyahla çizdiğimin de ne yapacağım? Alt bölgesini alacağım. Şimdilik ortak çizdiğim kısmı görüyorsunuz. Ve y'ler son olarak ne demişti? Sıfırdan büyük olsun demişti. O yüzden alt kısmı ne yapmıyorum arkadaşlar? Almıyorum. Y'lerin sıfırdan büyük olduğu kısım şu en son taradığım kısım. Bu kırmızıyla gösterdiğim bölge benim ne oldu? Çözüm kümem oldu. Benden alanı istenmiş. Onun için bakalım kullanmadığımız bir renk seçsek iyi olacak. İnşallah biraz farklı olur. Şimdi ilk önce benim burada şurada bir üçgenim oluştu görüyorsunuz. Tabanı belli. altı. Ne lazım bize? Yüksekliği lazım. Yüksekliği nereden bulacağız? Bu iki doğrunun kesişiminden bulacağız. İki doğrunun kesiştiği noktayı bulmak için de doğruları ne yapıyorduk? Birbirine eşitliyorduk değil mi? iki x dört, x değerim de iki oldu. Tabii ki hemen gelip iki yazacağız ama ne yapacağız? ikiyi yerine koyacağız bakın. Herhangi bir denklemde ortak çözüm olduğu için ikisini de sağlayacak. iki yazdığınızda ne oluyor? üç. Yani yüksekliğimiz de üç olmuş oldu. Tabanım altı idi. Üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden neymiş bizim alanımız? dokuz. Evet, bakalım yeni sorumuza. Evet, mutlak değerli bir ifade. Bakın yani bu temel konular, mutlak değer, üslü sayı, köklü sayı, bunlar çok önemli. Eğer orada eksikleriniz varsa bu dönemi değerlendirerek oradan bir genel tekrar yapabilirsiniz. X artı bir üçten küçük eşit, eksi üçten büyük eşit. Çünkü mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçük verilirse ondan küçük, eksilisinden de büyük diye yazıyorduk. Şunu bir düzenleyelim. Her taraftan bir çıkartıyorum.
Eksi dört oldu. Ve ikinciye geldiğimde bakın yine mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçük verilmiş. Diyorum ki kendisinden küçük, eksilisinden büyük. Her taraftan ikimi çıkardım. Y'yi yalnız bırakmış oldum. En son şunu yine az önceki sorudaki gibi son e, öncülü sonra ekleriz. Şimdilik biz bir çizelim. Bakın şimdi. X değerlerim ne ile ne arasında? Eksi dört ile iki arasında. Eksi dört burada, iki burada. Net şekilde çiziyorum doğrularımı. Şu aradaki bölgede değer alacağım. Neden? Eşitlik var. Geldim ikincisine. Y değerlerim nerede? Eksi yedi ile üç aralığında. Eksi yediyi şurada gösterelim. üçü burada gösterelim. Bu aralıkta değer alacak. Ve ne demişti bana? En önemli kısmım x y çarpımı sıfırdan küçük olsun. Bakın x y ya burada sıfırdan küçük olur. Çünkü işaretlerim farklı. Burada ikisi de pozitif, pozitif oluyor. Burada ikisi de negatif, yine pozitif oluyor. İşaretleri farklı olan bölgeler buralar olduğu için buraların alanı benim toplam alanımı oluşturacak. üç burası, dört burası, bu alan on iki, iki burası, yedi burası olduğu için bu alan on dört. Yani alanım yirmi altı oluyor. Bu sorumuz da bu şekilde. Bakalım yedinci sorumuz bizden ne isteyecek şimdi. Yine mutlak değerli bir ifade bir sayıdan büyük verilmiş. Peki bu sefer büyük verilmiş, pardon. Eğer mutlak değerli bir ifade, pardon çok pardon küçük verilmiş zaten ya, sıkıntı yok. Y'den küçük eşit, eksi y'den büyük eşit şeklinde diyeceğiz. Bir çizelim bunu. Evet, şu kısmından çiziyorum. Burası ne? Y eşittir x doğrusu, yani şu doğru. Eşitlik olduğu için net bir şekilde çizdim. Bu kısma baktığımızda bu kısım ne? X eşittir eksi y olduğu ikinci açıortay doğrusu diyorduk. X pozitifken y negatif, y pozitifken x negatif oluyordu. Bu y eşittir x. Bu biraz karışık bir soru arkadaşlar. O yüzden bütün dikkatinizi verirseniz sevinirim. Gelelim diğerine. Burada ne verilmiş? Şöyle x'i karşıya atalım biz burada. Bu şekilde oluyor değil mi? dört eksi y'den küçük. Peki yine bir ifadem küçük verildiğine göre ne diyorduk? Ya verilenden küçük ya da eksilisinden büyük diyorduk. Şimdi yine bunu ikili olarak inceleyeceğim. Bakın şimdi şu doğruya baktığınız zaman x'e sıfır verince y dört, y'ye sıfır verince x eksi dört oluyor. Burada x'e sıfır verince y dört, y'ye sıfır verince x yine, çok pardon, hemen döndüm. Şöyle ki aşağı yazacağım, bunu sığdıramadım. Y'ye sıfır verince x yine dört oluyor. Evet, şimdi ilk önce şu doğruyu çizelim. sıfıra eksi dört değil, eksi dörde dörtten geçeceğim.
Bakın. Bakın bu eksi dörde dört. Bunun eğimi ne arkadaşlar? Karşı bölü komşudan bir değil mi? Peki bunun eğimi zaten x karenin, e, özür dilerim x'in katsayısı oluyordu. Onun da bir değil mi? Burada ne olduğunu anlıyorsunuz bu doğruların? Eğimleri eşit olduğu için paralel. Şimdi gelelim diğerine. O da dörde dörtten geçecek demiştik. Yani şöyle bir şey olacak. Bakın. Bunun da eğimi ne? Geniş açı olduğu için karşı bölü komşudan bir olacak ama geniş açılar ne oluyordu? Negatif. Eksi bir. Peki buna geldiğimde x'in katsayısı bana doğrularda eğimi veriyordu. Eksi bir. Bunlar birbirine paralel olduğuna göre ne yapacağız şimdi? Eğimleri çarpımına bakalım. Bakın. Eksi birdi değil mi? Bunun eğimi neydi? birdi. Eğer eğimler çarpımı eksi bir ise bu doğrular birbirine ne diyorduk biz? Dik. Ve bütün doğrular için bakarsanız göreceksiniz hepsi birbirine dik oluyor. Ve bir kare oluştu ortada. Burası dört birim. Karede eğer köşegenim dört birimse kenarlarım ne oluyordu? iki kök iki, çünkü kök iki katıydı doksanın karşısı. Dolayısıyla buradaki alanım, e, karenin alanı ne? Kenarının karesi değil mi? iki kök ikinin kenarları çarpımı ya da yani sekiz. Bu sorumuz da bu şekilde. Evet, sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu sefer eşitsizliğimiz verilmiş. Bu biraz e, test yöntemi arkadaşlar. Şimdi y ne demiş? E, küçük olsun denmiş. O yüzden parabolümde neyi tercih edeceğim? Dış kısmı tercih edeceğim. Çünkü içeride y ne oluyor? Büyük oluyor. Bakın burada iç kısmını aldığı için eledim. Peki burada içine almamış. Evet, dışını almış olabilir. Bakıyorum burada dışını almış olabilir. Burada gelmiş parabolün içine almış. Eledim. Yine parabolün içine almış. Eledik. Kaldı iki şıkkımız bakın. Burada ne yapacağım? Doğruda y'nin yine küçük oldu. Yani doğrunun alt kısmını almam gerekiyor. Evet, doğrunun alt kısmını almışım bu şıkta ama bakın burada doğrunun üst kısmını almışım. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Geçelim dokuza. Yine aynı şekilde yapacağız. Bakalım e, parabollerimiz farklı verilmiş bakın. Biz ilk önce o yüzden bir parabolümüzü yazalım, oradan eleme yaparız. Parabolümü nasıl yazacağım? İki noktam var ve yardımcı bir noktam var. Tepe noktası neydi? Köklerin yarısıydı değil mi? Bakın toplam e, dört yapıyor. O zaman burası ne olacak? iki. üç birim, üç birim. Tepe noktasının R'si simetri eksenim oluyordu. Tam köklerin ortası oluyordu. Nasıl yazılıyordu ikinci dereceden denklem? X çarpı x eksi bir direkt eksi bir olduğu için artı bir şeklinde yazdım. X eksi beş. Peki yardımcı noktam ikiye dokuz. Yani bu ne demek? X yerine iki yaz, sonuç dokuz çıkacak. Yazalım iki. iki yazdığımız zaman A değerim demek ki eksi bir. Hemen yerine yazıyorum ben burada. Eksi bir verdiğimiz zaman Şu içeriği çarpıyorum. X kare eksi dört x eksi beş geliyor arkadaşlar. Dağıtalım. Bizim parabolümüz bu olacak. Öncelikle buradan bir şık elemesi yapalım. X kare artı dört x artı üç değil, artı beş olması gerekiyor. Eksi beş değil, artı beş olması gerekiyor. Evet, ya D şıkkı diyeceğiz ya da E şıkkı. Şimdi üst kısmını mı almışım, alt kısmını mı? Buna bakalım. Bakın parabolün iç kısmını almışım. Bu ne demek? Y'nin küçük olduğu kısmı almışım. Evet, y küçük, y küçük, güzel. Doğrunun ne yapmışım? Üst kısmını, yani y'nin büyük olduğu kısmı almışım. Bakın y burada, küçük burada, büyük. Demek cevabım D şıkkı olacak. Geçelim diğer sorumuza. Evet, çıkmış bir soru. Ne zaman çıkmış? iki bin onda. Şimdi burada ne yapalım? Bakalım, bakın yine bir e, parabollerimde değişiklik var. O yüzden ilk önce parabolümü yazarak şık eleyeceğim. Parabolümde bakın sıfırdan geçmişim, e, dörtten geçmişim. Bir de ikiye dört noktasından ne yapacağız? Bir sıfırsa bir köküm zaten a çarpı x yazıyorum. Eksi sıfırı hiç yazmıyorum. X eksi dört. Yardımcı noktam ikiye dört. X yerine iki yazıyorum. Sonuç dört çıkacaktı. Ve a değerim demek ki eksi birmiş. Ve şunu söylemek istiyorum. Bakın kollar aşağıya bakan bir parabolümüz var burada. Eğer a pozitif çıksaydı demek ki bir işlem hatası yapmış olacaktık. O yüzden işleminizi tekrar geri dönüp kontrol etmeniz gerekiyor. Bizimki negatif çıktı, sıkıntı yok. Hemen eksi biri yerine yazalım. X kare eksi dört x, yani eksi x kare artı dört x olmalı benim parabolüm. Ve bakıyorum ki parabolümün içine almışım. Yani y'nin küçük olduğu kısmı almışım. Net çizmem ne demekti? Küçük eşittir olacak anlamına geliyordu. Yani burada büyük eşittir ne yapıyorum? Y yapıyorum. İç kısmını aldığım için y'nin küçük olduğu kısmı almışım. Hemen bundan bir eleme yapalım. Bakın artı dört x yok, gitti. Burada var, burada yok, gitti. Peki ne olacaktı? Eksi x kare artı dört x y'den büyük. Karşıya attığımızda artı x kare eksi dört x oluyor. Gitti. Karşıya attığımızda eksi x kare artı dört x eksi x kare artı dört x. O zaman doğrumuza bakacağız şimdi. Doğrunun ne yapmışım? Üst kısmını almışım. Yani y'nin büyük olduğu kısmı almışım. Peki doğrularım da değiştiği için mecbur onu da yazacağız arkadaşlar. Yazalım bakalım doğrumuzu. Nerede kesiyor doğrum? Doğrunun denklemi nasıl yazılıyordu? X bölü x'i kesen nokta, y bölü y'yi kesen nokta eşittir birdi. Hemen payda eşitlemesi yapmadan önce evet yapalım. Burayı eksi iki ile genişletiyorum direkt. Ne oldu? X eksi ikiye. Payda da, paydadaki ikiyi de ne yaptım? Karşıya çarpma olarak attım. Yani bizim doğrumuz şuymuş arkadaşlar. X eksi iki bölü ikiymiş. Pekala. Bunu böyle yazmamıştık da. Biz de şöyle bırakalım bir bakalım. Burada ne yapmışım ben doğruda? Hatta buradan ayrılıyormuş. Doğruyu yazmamıza gerek yokmuş. Hemen şunu şöyle düzgünce bir yazayım size. Gözüküyor, hiç doğruyla yorulmayalım.
Evet bakın. Y'nin küçük olduğu kısmımı alacağız, büyük olduğu kısmımı. Üst kısmını aldığım için ne olacak? Y'nin büyük olduğu kısmı, yani E şıkkını tercih edeceğiz. Geldik son sorumuza. Hadi bakalım. Hemen neye dikkat ediyorum? G parabolünün iç kısmını almışım. Bu ne demek oluyor? Y'nin küçük olduğu kısmı almışım. Bu parabolde yazalım bir bakalım hadi. bire dört noktam var. Yardımcı noktam da var, yazalım. Şöyle siyah geçelim. A çarpı x eksi bir, x eksi dört. Yardımcı noktamız ne G'de? Eksi sekiz, yani sıfıra eksi sekiz noktası. X yerine sıfır yazarsan sonuç eksi sekiz çıkacak diyor. Hadi yazalım bakalım. Yani A değerimiz eksi ikiymiş. Demek ki benim denklemim şu olacak. Eksi iki'de dağıttığımız zaman. Evet bir bakalım. Eksi iki x kare artı on x eksi sekiz olması lazım. Bakın buralarda eksi iki x kare artı on x eksi sekiz var. Burada yok, kaldı iki şıkkımız. Peki bir değişiklik var mı? Bunlarda bakın birinde büyük olanı birinde küçük olanı almış. O yüzden hemen baktım. Diğer fx'e ihtiyacım bile kalmadı bakın. Bunun ne yapacağım? İç kısmını aldığıma göre y'nin küçük olduğu kısmı alıyorum. Yani g fonksiyonunda y küçüktür olmalıydı. Bakın burada büyük alınmış. Burada da büyük alınmış. Oradan ayrılmıyormuş. Olsun. Hemen şimdi bir daha yazalım biz fonksiyonumuzu. Ne yapalım o zaman? Yazalım bire dört. Bunu da maviyle yazalım ki karışmasın. Hadi bakalım. Evet, a çarpı x eksi bir köklerim zaten aynı. Bir tek yardımcı noktam farklı bakın. O da ne? sıfıra dört. Ne demekti bu? X yerine gel sıfır yaz ve sonuç dört çıksın. O zaman dört a dört, yani a değerim bir ise direkt bu fonksiyon olacak benim fonksiyonum. O da ne? X kare eksi beş x artı dört. Bakıyoruz. X kare eksi beş x artı dört ikisinde de, ama bu sefer burada y'yi küçük, burada parabolü büyük seçmiş, burada y'yi büyük seçmiş. Benim fonksiyonum ne yapıyordu? Y'nin büyük olduğu kısmı, iç kısmı aldığı için y'nin büyük olduğu kısmı almış. Yani bu küçüktür y yapmalıyız. Hangi şıkta oluyor? Burada değil, burada oluyor değil mi? Y'den küçük oldu, evet. Cevabımız D şıkkı oluyor. Burada da eşitsizliğin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olur. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Bu süreci de iyi değerlendirmeniz dileklerimle. Hoşça kalın.